Şanlıurfa'nın Suruç ilçesinde Ramazan bayramında etkili olan sağanak yağıştan dolayı bazı kırsal mahalleler sular altında kaldı. Sel sularından dolayı kırsal mahallelerde pamuk, mercimek ve buğday ekili tarım arazileri zarar görürken yollar kapandı ve mahalle sakinleri evlerine giremez oldu. Bazı mahalle sakinleri traktör yardımıyla evlerinden çıkabilirken bazı vatandaşlarsa kendi imkanlarıyla zarar gören evlerini temizledi ve ekili arazilerdeki suları tahliye etmeye çalıştı. Su baskınlarından dolayı bazı evlerdeki beyaz eşya, halı, dolap, yatak, gıda ve tüm ev eşyaları da zarar gördü. Mahalle sakinleri yapılan tahliye kanallarındaki boruların yetersiz kalmasından dolayı sel sularının evlere ve tarım arazilerine zarar verdiğini belirtti. HÜDA PAR Şanlıurfa İl Başkanı Emin Özaslan, HÜDA PAR Suruç İlçe Başkanı Ahmet Yılmazoğlu ve partili heyetle birlikte sel sularından zarar gören Höyükyanı, Aşağı Oylum, Yukarı Oylum, Ziyaret ve Yazıköy kırsal mahallelerini ziyaret etti.
Şu arkamda görmüş olduğunuz görüntü Venedik değil. Burası Şanlıurfa Halfeti de değil. Siverek Takoran Vadisi de değil. Çok yakın bir zamanda yağan yağıştan sonra bu görmüş olduğunuz görüntü Şanlıurfa Suruç'a ait. Suruç'un köylerinden bir görüntü. Ve belki Venedik olsaydı dikkat çekerdi. Ama yetkililer üzerine düşen görevi yapmadıklarından dolayı, yani Suruç'ta yeterli derecede tahliye kanalları zamanında oluşturulmadığı için maalesef yağan yağıştan sonra bu tablo ortaya çıktı. Ve ben buradan bütün yetkililere sesleniyorum. Diyorum ki yapılacak şey şu: bir an önce zarar tespiti yapılmalı, hasar tespiti yapılmalı ve en erken zamanda da ödemesi yapılmalı. Çünkü buradaki çiftçiler her şeyi borç almışlar. Borca almış ve tarlaya ekmiş. Şimdi bu zarar eğer zamanında ödenmezse buradaki çiftçi o borcunu nasıl ödeyecek?